Evet, Bitcoin tarafına bakacak olursak ilk önce bizim bakmamız gereken şey Bitcoin'in içerisinde bulunduğu fiyat bölgesi. Şimdi görüntüyü birazcık zoomladığımız zaman son zamanlardaki hareketlere baktığımızda bakın burada bir düşen trend çektik biz buraya. Üçüncü temasla birlikte Bitcoin şu anda 4 saatlik zaman diliminde düşüş trendinde olduğunu teknik olarak onayladı. Yani baktığımız zaman birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, 4'ten sonra zaten zortlamış. Ondan sonra baktığımız zaman şu bölge yine fiyatı tutan ara bölgelerden bir tanesi arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi 46.800 desteği gayet güzel çalışmış durumda. Ben bu desteği takip ediyorum. Bitcoin özelinde bizim hareket alanımız burası. Şimdi her fiyat bölgesinin belli bir anlamı olduğunu konuşmuştuk. Yani Bitcoin buradayken farklı bir fiyat hareketi, buradayken farklı bir fiyat hareketi, buradayken bambaşka bir fiyat hareketi sergileyecek. Çünkü fiyatın bearish mi bullish mi olduğunu belli talep bölgelerinden anlayabiliyoruz. Baktığımız zaman burada Bitcoin'in üzerinde gerçekten ciddi bir baskı var. Artı buradaki crash'ten sonra panik havası hakim markette. Şimdi biz yatay olarak baktığımız zaman burası aslında fiyatın tutunabileceği güzel bir bölge. Bu bölgede ne kadar uzun kalırsak o kadar uzun süre fiyatın yukarı atma ihtimali var. Uzun vade yatırımlar için yorum yapamıyorum. Zaten yeterince düştük. Ben spot yatırımlarda uzun vadede bakıldığı zaman böyle ufak demeyeyim de yani yine büyük bir düşüş var. Böyle fiyat hareketlerini bozmak yerine tepelerden dediğim gibi yani siz elinizde atıyorum Bitcoin var, 42.000'den aldınız. Bu yükseldi, buradan bir kademe bozdunuz, buradan bir kademe bozdunuz, buradan bir kademe bozdunuz. Fiyat düşmeye başlarken siz satış ortalamanız burası. Buralardan isterseniz geri alabilirsiniz spot yatırımlarınızı. Day trade yapıyorsanız da eğer bu bölgeden alım yapmanız gerekiyor ki stop kullanabilelim. Yani siz şu bölgeden bir alım yaparsanız bu bölgeden tabii ki Bitcoin almak zorunda değilsiniz. Bitcoin bu bölgedeyken altcoin'ler de desteğe gelmiş oluyor. Altcoin'leri bu bölgeden alıp altına da stop koyabilirsiniz. Şimdi bu bölge önemli bir destek seviyesi. Bu bölgenin altına inersek bizi tutacağına inandığım ikinci bir bölgesi. Biz yine kötü senaryomuzu konuşalım. Şu bölge baktığımız zaman güzel bir bölge. Bakın bu bölgeye 41.000 42.000 seviyesi bir sonraki alım için eğer ben yatırımcıyım, tutacağım bu coin'i diyorsanız bu bölge bu altcoin yatırımı yapmak için ya da bitcoin yatırım yapmak için çok ideal bir bölge ama temennim tabii bunun altına inmememiz. Şöyle bir senaryo yaşanabilir. Bu bölgede bir yatay bant, işte korkturarak bezdirerek indirmeler, şuraya bir tekrardan fitil, ardından şuradan çıkıp gitmesini umuyorum. Tabii önümüzde 40-53 bin direnci var. 53 bin direnci zor bir bölge. Bu bölgenin aşılması hiç kolay olmayacak. Ne zaman ki 53 üzerinde biz kapanış yaparız, artık bu bölgenin üzerine atarız. Bu bölge bizim için Güvenli, fiyatın yukarı yönlü baskı olduğu, satış değil alış baskısının yüksek olduğu bir fiyat bölgesi. Dolayısıyla da biz ya bu bölgedeyken stoplu trade edeceğiz, ya bu bölgeye gelirse uzun vade değerlendireceğimiz altcoin'leri değerlendireceğiz ya da fiyat buraya çıktıktan sonra yatırımlarımız toparlayacak. Boşta tuttuğumuz dolar bakiyesiyle bu şekilde trade edebileceğiz. Ben şimdi bu düşüş günü, yani ben çok ciddi anlamda terste kaldım. Yani marjinde bir pozisyonuma stop koymadım. Hatta EGL'de pozisyonum vardı. Bunu ben Ninja Squad Discord'umda paylaştım. Şu bölgelerden paylaştım ben. Şu bölgeye de stop koyacaktım normalde. Hatta satış yaptım. Maliyetim daha da aşağılara indi. Neyse sabah kalktım. Coin'in fiyatı şuralara inmiş. Topladı falan. Şuralara gelinde ben 295 gibi kaçtım. Makul bir zararla stop ettim bunu. Ardından hatırlarsanız ki AVAX'ı ben paylaştım. 80-79 dolar seviyelerindeyken, şu bölgedeyken AVAX'ı paylaştım. Bu bölgeden AVAX aldım. Eğer bu destek kırılsaydı, aşağı gitseydi çok ciddi zarar edecektim. Bu coin pump'ı yaptıktan sonra şuradaki dirençte ben 87 dolardan marjin pozisyonumu kapattım. Spot'ta zaten 44 maliyetli tuttuğum AVAX'larım devam ediyor. Bunu anlatmamın sebebi, şimdi ben burada dön dipten alım yaptım diye bunu tutabilirdim. Şimdi tekrardan strese girmeye başlayacaktım. Çünkü içinde bulunduğumuz fiyat bölgesi trade için çok uygun değil. Zaten market buralara kadar yükseliş yapmış. Şurası da zorlu direncimiz. Bunu ben yakın bir arkadaşıma dedim ki bak kardeşim, 16 tane poz açmana gerek yok. Fiyat buraya gelmiş. Hani zaten önümüzde %3'lük bir direnç var. Burayı aşarsa kapatır, tekrar başka bir şey girer. Trade'ini yaparsın. Nitekim arkadaşım dinlemedi. 16 tane pozuna 7 tane daha poz ekledi. Bugün şeyde WhatsApp grubundan feryat figan bağırıyor. Bittim, mahvoldum, dolandırıldık, öldük. Hani böyle trade etmeye gerek yok. Biraz daha aklı selim hareket etmek lazım. Zaten spottaki yatırımlarımızın ne olacağı belli değilken bu bölgede buraya inersek işte 10'dan 6'ya düşen yatırımlarımız belki 10'dan 4'e 3'e düşecek. Bir de üzerine marjin pozisyonları eklersek 16 tane falan. Dolayısıyla da o noktada yani yamyam gibi bütün parayı bir anda bir hırsla bırakır gideriz. Gerek yok. Kriptonun ayısı tersi pistir. Her zaman riskinizi yöneteceksiniz arkadaşlar. Bu işin altın kuralı bu. Bitcoin tarafına böyle baktık. Şimdi isterseniz gelelim dominans tarafına. Dominansta da düşen trendimiz aynı hızla devam ediyor. Bakın 4 saatlik grafiğe baktığımızda bu altcoin'lerin için, altcoin'lere para girişi için düşen bir trendde olduğumuzu gösteriyor aynı şekilde. Şimdi baktığımız zaman bu trend yukarı yönlü kırılmaya başlarsa o zaman biz altlara bir para girişi olduğunu teknik olarak dominans tarafını takip edebiliriz. Yani dominansın en azından bir 41.5'lara atabilmesi lazım kendini, para girişi geliyor diyebilmemiz için. Marketin geneline bakalım takip ettiğimiz coinlere. Bloktopia'yı çok takip ediyor Celcoin ve gönül dostları. Şimdi baktığımız zaman Bloktopia'da çok güzel bir yükseliş trendimiz vardı. Bu yükseliş trendi kırıldı. Ardından ne yaptı? Bakın market size her zaman bir çıkış fırsatı veriyor. Siz buradan aldığınız ürün buralara düştü.
Ne yaptınız? Geldi buraya sekti. Aa, burada bir trend vardı. Ben bu trendi riske etmeyeyim. Bu trendin üzerine çıkarsa geri alırım ya da portföyümü daha fazla kaybetme riskini satmak üzere buradan elimdeki portföyümü işte 10 birim tutuyorsam 3 birimini satabilirim, 4 birimini satabilirim ki düşüş beni etkilemesin ya da hepsini satıp ortamı izleyebilirim. Bloktopia tarafında güncel desteğimiz arkadaşlar 57 civarı güzel bir destek gibi gözüküyor. Bu bölgelerden bir talep tepki gelmesini bekliyorum ben Bloktopia takipçileri için. Atlas'a gelelim. Atlas'ta tabii ki benzer bir grafik. Çoğunda yükseliş trendi kırıldı. Bu trendler kırıldıktan sonra bakın buralara retestler gerçekleşti. Çıkış fırsatları verildi. Böyle trendlerin aynı anda kırıldığı ortamlarda bir reteste geldiğinde fiyat bir çünkü düşüyor, onlardan bir topluyor. Diyorsun ki döndü. Döndü deyip almamak lazım. Fiyat düşmeden önceki bölgelere geldiği zaman biraz portföyü hafifletip aa işte bak biz düşüş devam ederse ben ne yapacağım demek gerekiyor arkadaşlar. Atlas tarafında ise bizi güçlü bekleyen destek 0.85. Bu yani uzun vade bir proje Atlas arkadaşlar. Yani bunlar çok iddialı bir oyun yapıyorlar gerçekten. Yani böyle gelmiş geçmiş en iddialı oyunlardan bir tanesini yapıyorlar kripto ekosistemi için. Bu SBF'nin projesi, yani FTX'in sahibinin projesi. Kendi yaptığı proje değil bizzat ama onların ekosisteminin bir ürünü. Dolayısıyla da iyi insanlarla çalıştıklarını ama bunun uzun vadede belli sonuçlar doğuracağını düşünüyorum. Ben Atlas'ı Atlas ve Ray ile birlikte farm'a koydum. Şu an farmda bana %130 civarı yıllık getiri sağlıyor. Farm özelliği olmayan coin'i spot'ta çok tutmayı sevmiyorum. Gelelim Auri'ye. Auri de yakından takip ettiğimiz bir Metaverse projesi, yine FTX'in oyunlarından bir tanesi. NFT'leri güzel gidiyor. Fiyat olarak biraz düştü evet ama bana göre Auri'nin de single stake'inin olması, FTX'te listelenmiş tek NFT projesinin token'ı olması güzel bir bant veriyor. Şimdi baktığımız zaman Auri almak isteyen arkadaşlar bu bölgeden değerlendirilebilir. 12-13 dolar civarı destektir şu anda. Baktığımız zaman direnç seviyemizde 22 dolar. Bunu geçtik. AVAX'a bakalım. AVAX'ta uzun süredir bakın güzel bir yükseliş trendimiz var. Bu coin'den çıkmamak için haklı bir sebebimiz var. Her zaman AVAX'ı trade ediyoruz çünkü bullish bir proje. Avalanche üzerinde birçok launchpad'ler gerçekleşiyor. İşte ekosistem büyüyor, komünite birbirini destekliyor. Auri'yi bu yüzden çok yakından takip ediyoruz, tutuyoruz. Burada hala bizi tutan bir yükseliş trendimiz var. Hacmimiz güzel. Fiyatın bu bölgeden sekmesi gerekiyor. Yani artık bu trendi takip ettik. Buralarda sattık, buralarda aldık, işte buralarda sattık, buralarda yine aldık, buradan aldık falan. Bu trendin altında bir 4 saatlik mum kapanırsa, yani diğer yükseliş grafiğindeki coinlerdeki senaryo gerçekleşirse AVAX için de biz 60 dolar seviyelerine ya da en kötü 72 dolar seviyelerine alt desteklere inebiliriz. Tamamen Bitcoin'le doğru orantılı. Bitcoin buradan sekerse bu trendle çalışır, AVAX yoluna devam eder. Bu şekilde bakıyorum ben duruma. Şimdi KEK'e bakmak istiyorum. KEK, evet ben 16-17'lerden bir alışım var. Ama bu alışı tabii ki portföyümü çok ürkütecek kadar değil. Bir para biriktirmişim. Bunu ben spot'a atıyorum gibi düşünün. Yani spot'a Yatırım ya da altın alır gibi düşünün. Ben bunu alıyorum, single stake'e atıyorum, DeFi'ye koyuyorum. Şimdi baktığımız zaman majör desteklerinden bir tanesinde 10 dolar seviyesine yaklaştı. Bu bölgelerde market crash olmazsa KEK için güzel seviyeler, buradan ürkütmeyecek bir miktar alıp faize atıp değerlendirilebilir. Yani düşerse sonradan ekleme şansınız olabilir. KEK için bu şekildeyiz. Chiliz tarafına geldiğimiz zaman Chiliz buradaki desteğini kırdı. Burada güçlü bir destek vardı. Şu an yine destek talep bölgesinde dolanıyor. Ama olur da şu bölgelere, biz şu bölgeleri seçelim. Şöyle bir bölge seçelim kendimize. Bakın Chiliz artık böyle lezzetli diyeceğimiz fiyat bölgelerine yaklaşmaya başladı. 210 dolayları Chiliz için oldu da bir crash. Bakın arkadaşlar, hepimizin cebinde dolar bulundurulması gerektiğini söylüyoruz zaten. Yani hepimizin cüzdanında biraz dolar olması lazım. Bir crash oldu, bir şey oldu. Burası bakın, alarmınızı atın. Buradan Chiliz alan adam üzüleceğini ben düşünmüyorum. Craft'ı ben takip ediyorum. Tailcraft'ın token'ı bayağı düştü. Yani yaklaşık 55x gibi bir rakamla açtılar. Play to Earn bir oyun. Biz de koleksiyonumuzda Play to Earn özelliği olan bir oyun yapacağımız için Play to Earn projelerini incelemeye başladım. Craft'ın değişik bir sistemi var. Böyle NFT alıyorsun, craftlıyorsun, ondan sonra oyuna giriyorsun. Sana ona göre ödül veriyor. Böyle sürdürülebilir bir Play to Earn projesi. Bayağı hype vardı. Bunda da şöyle takip ediyorum arkadaşlar. Bir düşen trend çizmeye çalışacağım buna. Şöyle baktığımız zaman bu trendin dışarısında kalıyor. Şöyle olur da trend bölgelerine yaklaşırsak Tailcraft'ı, ki buralar yani çok ciddi bir rakam. Buraya düşer mi bilmiyorum ama bu trend bölgesine yaklaşırsa desteği direnci oluştuktan sonra Craft'ı da takip ediyorum. Gelelim DYDX'e. Bu da çok sevdiğimiz projelerden bir tanesi. Düşen trendi görüyorsunuz ne kadar simetrik bir şekilde çalışıyor. İki kere likidite avı gerçekleşmiş burada. Bu likidite avı sonucunda bir destek bulduk. Buradan bir kırılım gelirse şöyle baktığımız zaman daha yakından kırdı. 4 saatlikte ya da saatlikte fark etmez. Retest yaptı. Şuraya çıktı. Kendini buraya atarsa bakın şu bölge eski tepe destektir diyerekten biz burada buna bir şans verebiliriz. Bakın şu bölge. Şöyle bir fiyat hareketi gerçekleşirse böyle %3 stoplu falan. DYDX güzel, bu kırılım değerlendirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ether'e baktığımız zaman Ether'in burada güçlü bir yatay desteği var. Onun altında da bir ta ne zamanla gelen yükseliş trendimiz var. Bu böyle biraz yamuk bozuk gibi olabilir ama ben bunun çalıştığını teyit ettim geçmiş tarihlerde. İkinci bir seçenek artık bu trendin altında kapatması durumunda Ether pozisyonlarımda, çünkü Ether tutuyorum, portföyde azalmaya gitme ihtimalim var arkadaşlar. 3700-3800 civarı Ether için önemli bir destek seviyesi. EGL'de yine takip ettiğim iyi projeler arasında yer alıyor. Şu anda destek seviyesinde diyebilirim. 248 güçlü bir destek. 248 seviyesine gelirsek EGL'de düşünülebilir. Şöyle eski tepeyi baz alalım ya da şöyle bir grafik çizelim EGLD'ye.
Şöyle bir bak ne kadar güzel çalışmış. Şuradan sonra grafik cozutmuş. Şöyle bir yükseliş trendimiz var. Bu yükseliş kanalını aslında kırmış, aşağı gidiyor. Burada ilk geleceğimiz bölge bizim 227. Bu fitil doldurulursa EGL'de takip eden arkadaşlar için burası bana en güzel bölge geliyor. Yani uzun vade bakan arkadaşlar için söylüyorum. Trade için bilemem. Ethereum Name Service güzel bir proje. Bunlar da yenilikçi Web3 için ideal projeler arasında yer alıyor. ENS'de de bu coin'i ben düşünüyorum diyen arkadaşlar için 40 dolar seviyesi önemli. Ama tabii ki Bitcoin'e güvenemediğimiz için hani her coin'de güzel fırsatlar var. Hangisini seçmek gerekiyor derseniz ENS'nin şu anda dibi yok. Henüz çok yeni bir coin olduğu için bu bölgenin olası bir düşüşte tutup tutmayacağını garanti edemeyiz. Onun için diğerlerine bakmak gerekiyor. FTT'ye bakalım. FTT'ye baktığımız zaman bakın buradaki destek kırılmış. Aşağılara doğru inmeye başlamış. Yani görünüm arkadaşlar markette genel olarak çok güzel olduğunu söyleyemem. Ama halledeceğiz. Çoğu şeyi hallettiğimiz gibi bence al sana FTT için destek seviyesi. Burada bir yükseliş trendimiz var. FTT'de bu yükseliş trendi özelinde takip edebilirsiniz. Holochain için yani hani Holochain yani hani destekte dirençte fark etmiyor. İşte alabilirsiniz her yerden. Şaka yapıyorum, yatırım tavsiyesi değil. Holo'yu çok tutuyor Türkler. O yüzden bu kadar çok fazla yatırımcısı olan bir coin için analiz yapmak istemiyorum. Düşer ya da çıkar diyemiyorum. Destek seviyemiz 75. 75 seviyesi Holo için güzel bir destek seviyesi. Burası takip eden arkadaşlar için iyi bir destek. Direnç olarak bakarsak da şuradan şöyle bir düşen trend çizdiğimiz zaman şöyle bir yol. Bakın geldi geldi. Mesela burası direnç olarak çalışacaktır. Tekrardan aşağı iner ya da işte satarsınız, kırarsa geri alırsınız gibi. Böyle bir düşen potansiyel trendimiz var Holo'da. Bakalım Illuvium çok iyi bir proje, bir gaming projesi. Bunun da takip ettiğim bölge talep bölgesi 1020 seviyeleri gayet güzel. Illuvium takip edilmesi gereken coinler arasında yer alıyor arkadaşlar. Gerçekten projesini araştırın. Ben çok beğeniyorum Illuvium'u. Luna, Terra zaten aldı başını gitti. Şu an buna bir grafik çizemiyoruz. Güncel destek seviyemiz şu anda eski tepe olan 55 dolar seviyesi. Daha aşağılarda bir fiyat bölgesi ararsak da daha aşağılarda gelin şöyle arayalım. Bu buralara kadar ineceğini ben düşünmüyorum ama oldu da düştü. 38 dolar seviyesi. Bunda çok güçlü bir destek ama hacme baktığımız zaman fiyatın buralara inmeyeceğini geçen crash'ten zaten anladık. MBUX da kırdı desteğini. Şu an aslında tam destek seviyesinde. Yani bu biraz marketteki durum tamamen Bitcoin'in ayağına kalmış durumdayız arkadaşlar. Bitcoin düşmezse altcoin'in çoğu çok güzel desteklere yaklaşmış durumda. Buradan güzel bir bounce böyle bizi mutlu eder. Kaldı ki Bitcoin'de de ikili dip var. Bu ikili dibin çalışması durumunda 4 saatlikte bir ikili dip, birinci dip, ikinci dip olarak varsayarsak 51.800-52.000 dolar seviyelerine bir yükseliş görürsek o dirençte bir durumu değerlendirmek lazım. Elimizdeki coinleri azaltmak lazım. Ta ki işte buradan sattık, buraya çıkarsa geri almak kaydıyla gibi. Mana'ya bakıyorum. Yani Mana'da bir düşen trend çizmiş kendine. Kendi halinde takılıyor. Bu da işte bu trendi takip edebilirsiniz. Bunun üzerine attığı zaman Mana'nın artık dönüyor muyuz sorularına cevap bulabilir. Çok işte sert fitiller var. Net bir destek bölgesi yapamıyoruz. Fil arkadaşlar, fil güzel bir bölgede. Bakın şurası çok güçlü destek, 31 dolar seviyesi. Ya ben bunun çok altına dediğim gibi market crash olmadıkça düşeceğini zannetmiyorum. Burada çok büyük bir mega günlük düşen trendimiz var. Bu düşen trend burayı kırarsa yolu gelebilir. Yani yaklaşmış trend artık yumuşamaya başlamış. Bu bölgeden sonra artık biraz daha durgunlaşıp laps diye yukarı atmasını ben bekliyorum filin. Çünkü proje çok iyi bir proje ama supply politikaları biraz fazla olduğu için üzücü şeyler olabiliyor. Bekleyeceğiz bakalım. Pangolin, ben bunu 1.30'lardan aldım. 2.50'de hedef verdim. Tam 2.51'e geldi. 2.50'ye geldiği zaman akşam ben dedim ki yarın sabah kalkayım da bunu satayım. Şimdi kim girecek Pangolin'e, oturacak, bunu buradan swaplayacak, stake'ten çıkacak, satacak. Üşendim, sabah kalktım 2.10'lara gelmiş. A dedim 80'ini satarız. Hop buralara geldi. O dedim böyle satılmaz. A dedim böyle satılmaz derken bakmışsın içerideyiz. Bizim de başımıza geliyor böyle şeyler. Evet, böyle bir zararım yok ama yani 2x karım vardı. Masada bıraktım karımı. Çok problem değil. Dönerse problem değil tabii ki. Şu an tabii bu da dibin dibinde. Artık buradan en kötü şöyle 1.50'lere bir sekmesini ben bekliyorum Pangolin'in. Bu arada Pangolin stake yapan arkadaşlar AVAX veriyordu size. VAVAX alıyordunuz. Şimdi direkt şeye döndü iş. Doğrudan PNG'yi single PNG stake'e koyuyorsunuz. PNG adediniz artıyor. Onu yapmadıysanız mutlaka yapın. Solana'ya bakalım. Solana'ya baktığımız zaman bu da artık böyle grafik kötü oldu yani. Hani bir şurayı kaldırın. Şurayı görmeyin. Yani bak şöyle baktığınız zaman istikrarlı, yükselişli böyle gelip tekrar yükseliş. Ama buraya baktığımız zaman artık böyle şu düşüşler, daha daha düşük tepelerin, daha düşük diplerin oluşmaya başlaması falan. Tatsız tabii ki. Solana çok iyi bir proje. En büyük 3 projeden bir tanesi. AVAX, Ethereum, Solana marketin en demirbaş coinleri bunlar artık. Solana da iyidir ama Solana için güvenli diyeceğimiz, çalışabileceğini düşündüğümüz destek seviyesi 145 dolar seviyeleridir. 145 dolardan şey yapabilirsiniz. Şöyle bir düşen trend çizersek bakın hani şurası da bir potansiyel 162 derken bakmak lazım. Sol'de birazcık grafiği bozuk açıkçası, yani net konuşmak çok mümkün değil. Serum için oldu da 2.30'lara gelirse, yani çünkü bak buralara kadar gelmiş, buraya dönecekse buraya kadar da gelsin abi, yapacak bir şey yok yani. Serum için de nihai alım bölgesi diyebileceğimiz bölge 2.50, güzel bir alım bölgesi. Buraya bir alarm kuruyorum ben. Gelirse bunu buradan değerlendiririm. Teta'ya baktığımız zaman Teta da destekte. Yani çoğu coin'de benzer hareket var arkadaşlar açıkçası. Yani çoğu coin benzer hareketi yapıyor. Burada bizim bakacağımız şey Bitcoin. Bitcoin'de de böyle bir senaryo tık tık gerçekleşirse tatlı olur. Coin'lerle alakalı yani şu anda %40 falan dolardayım. Kalanı spotta büyük ihtimal. Yani %50-%60 arası dengeli böyle. Biraz daha fazla dolarım olsaydı iyi olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Sandcoin'e bakalım bir de. Onu da tamamlayalım. Sandcoin'de de bir düşen trendimiz mevcut. Bu düşen trend doğrultusunda bu yukarı kırmadıkça bu Sand'da aksiyon almak çok mantıklı değil. Çalışabilecek destek seviyesi 4.76. Şuradaki eski tepe. Aynı zamanda bu bölgede de bir yatay desteğimiz var. Yine bir crash anında gönül rahatlığıyla benim alıp bunu uzun vadede taşıyacağım fiyat bölgesi 3.80-3.50 aralığı. Bakın şurada eski tepe var. Burada eski yatay destek var. Birazcık büyük bir kutu biliyorum ama şu bölge böyle kademe kademe minik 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 düşünülebilir. Dediğim gibi buralara gelmesi öyle kolay bir iş değil. Marketin bir boy daha düşmesi lazım. Umarım düşmez. Olacak, bu markette düşüşler olacak. Kötü dönemlerimiz olacak. Hani bunlara alıştık. Bunlar maalesef yaşanıyor. Keşke yaşanmasa ama bunlara maalesef alışmak zorundayız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sıkmayın canınızı. Gün gelir kaybederiz, gün gelir kazanırız. Buradaki asıl olay herkesin artık piyasanın ne kadar riskli olduğunu bilip parasının belli kısmını dolarda tutması gerekiyor. Dolarda değilseniz bekleyeceksiniz. Fiyatlar arttıkça, bir pump geldikçe bazılarını azaltacaksınız.